Evet, herkese günaydın. Şimdi yeni bir sistemde ilk defa ben sabah yayın yapıyorum. Onun için e, sürçülisan edersem affola diyelim. Hızlıca size piyasalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ee, öncelikle şöyle, aslında klasik YouTube yayınlarımızdan biraz daha farklı platformlara doğru geçtik. Bir kere bugün Perşembe, e, şunu söyleyebilirim. E, aslında dengelenme çabaları başlığımızda olduğu gibi piyasalarda devam ediyor. Biraz sonra ufak grafiklerle bunu göstermeye çalışacağım. Mümkün olduğu kadar da e, şeye bakmaya çalışacağım. Sizin yazdıklarınıza e, hani buralardan neler yapabiliriz diye. Şimdi e, benim görebildiğim kadarıyla bir panik havası oldu. Dün bugün içeride de dışarıda da hala aslına bakarsanız bir dengelenme çabası devam ediyor. E, dolayısıyla bugün yani içeride bizim enflasyon raporu önemli. E, Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları var. Yarın sanayi üretimi belki bizim için önemli olabilir. Ama hafta genelinde aslında ben verilerden ziyade daha çok hangi ekonomi yönetiminden nasıl bir mesaj gelmiş ya da hangi Merkez Bankası başkan ya da üyesi piyasayı biraz daha geçen gün Japonya'da olduğu gibi dizginlemek için mesajlar gönderiyor. Bunları takip edeceğiz diye düşünüyorum. Şöyle hemen grafiklere geçeyim. Evet, harika, vallahi süper. Buradan da bizim bütün teknik arkadaşlara teşekkür ederim. Şimdi bu e, onlar da selamlarını sizlere gönderiyorlar. Bakın bu da çok güzel olmuş. Şimdi bu bizim dolar endeksimiz. E, dolayısıyla dolar endeksini de şöyle haftalıkta baktığımızda şuralarda tepeler vardı. E, daha önce de sizlerle konuşurken şöyle büyük bir resme bakalım. Dolayısıyla bu tepeler içerisinde e, biz yüz beş yüz altı seviyesini geçemedikten sonra aslında e, bana kalırsa bir risk algısı modeli içerisinde e, dolara bir talep de oluyor. Ama e, faiz indirim beklentisi o kadar güçlendi ki dolayısıyla dolarda da yüz üç civarında bir dengelenme görüyoruz. Bunu parite ve altın üzerinden konuşacağız. Şimdi kur tarafına gelirsek çok uzun bir e, kanalımız var. Bizim daha önceden hani çizdiğimiz bir kanal olduğu için çok da e, yani burada şey değilim. E, hani bunun dışında gerçekleşmiyor diye fiyatlar böyle çok e, sürpriz bir şey söyleyemem ama bu kanal içerisindeki kur hareketini e, görmeye devam ediyoruz. Aslına bakarsanız tahminim bizim Nisan Mayıs'ta da konuştuğumuz otuz dört civarlarına doğru, yani otuz üç seksen otuz dört arasında bir Ağustos sonu kur hareketi de çok sürpriz olmaz. Zaten yıl sonu içinde e, belli bir yataylıktan sonra yükselişin devam edeceğini söylüyorduk. Ama bugün için baktığımızda otuz üç kırklar, otuz üç altmışlar ki iki gündür geçemediğimiz bir seviye var şurası. Bu devam edecek gibi gözüküyor. Euro T L orada da otuz üç seksen, e, pardon otuz altı seksen, bakın şurada görüyorsunuz. Burada da kanalımızın üst bandından e, geçiyor. E, dolayısıyla şöyle baktığımızda buradaki zirveyi göz ardı edersek şu kanal içinde tam da üst bantta olduğu için e, otuz üç altmış kur tarafında otuz altı seksen e, biraz daha baktığımızda çaprazda önemli bir yer. Hani buraların geçilmesi de pariteyi de bir sıfır dokuz bir on gibi düşünürseniz e, hani biraz daha böyle otuz sekizlere doğru yaklaşık, pardon otuz yedilere doğru ve otuz yedi otuz yedi buçuk arasına doğru e, burada da Ağustos sonunda bir hareket olabilir ama bu da e, tamamen parite bazlı gerçekleşiyor. Parite bazlı dediğimizde nedir? E, aslında şuradaki e, bizim e, euro dolar grafiğimiz. Burada tepeden gelen e, şu çizgiyi belki şu şekilde güncelleyebiliriz. E, bu arkada kalan e, trend bozulmuştu. Bunu silelim. Aşağıdaki üçgen kıstasımızda şöyle bakabiliriz hala. Yani onun için bugün veya bundan sonra da aşağı yukarı bir sıfır dokuz, e, şöyle göremediğim için yaklaştım. Yani bir sıfır dokuz elliler parite için önemli. Niye? Bu üçgenin dışına çıkıp yeni bir zirveye doğru gidebilme. Zirveden kastım da son birkaç ay içerisinde. Ama herhalde bu üçgen içerisinde biraz daha kalmaya çalışacak. O açıdan biz bugün bir sıfır dokuz bir sıfır dokuz altmış e, aralığında bir parite görme ihtimalimiz şuradan da çok yüksek. Çok e, üzerinde böyle zaman e, geçirmeden hızlı devam etmek istiyorum. Ons altına geldiğimizde de şöyle bir trendimiz var e, ve bir elli günlüğümüz var e, diye düşünüyorum. Burası iki bin üç yüz yetmiş beş e, seviyesi gibi. Bakalım bu, evet elli günlük. E, şöyle bir gözlüğümü de takayım ya, yabancı değilsiniz siz çünkü grafikleri göremeyince, evet şu an harika, dünyaya yeniden gelmiş gibiyim. Şimdi bu trend içinde bizim için şu yukarıda gördüğünüz iki bin dört yüz ne kadar önemliyse aslında şuradaki iki bin üç yüz seksen beş civarları ve elli günlüğünde iki bin üç yüz yetmiş beşte olduğunu düşünürsek trendin de buradan geçtiği için şu alanın, yani iki bin üç yüz yetmiş beş iki bin dört yüz aralığının bir yöne doğru kırılması gerekiyor. Ee, şu an teknikte biraz stokastik zor. Ee, Bir toparlanma eğiliminde. Ama e, bugün iki bin dört yüzün üstünde bir altın görürsek tekrar bir yükseliş potansiyeli onsta da olabilir. Dikkat edeceğimiz yer elli günlük iki bin üç yüz yetmiş beş seviyesi. E, burada da bir kırılım olursa iki bin üç yüz elli elli beşe kadar bir geri çekilme olabilir ama daha yatay bir altın beklentimiz var. Petrolde çok hızlı bir geri çekilme gördük. E, bunları da sizler zaten biliyorsunuz. Yani bu çizgileri biz e, hani daha önceki dönemlerde hep söylüyorum. Yani sabah hazırlanmış grafikler değil. Dolayısıyla yetmiş altı altmış hatta yetmiş dört yetmiş beş gibi bir destekten e, toparlanan bir petrol var. Dolayısıyla çizgilerimiz çok net. E, o açıdan şunu söyleyebilirim. Olur da e, bugün yetmiş sekiz elli üstünde bir kalıcılık e, seksene götürebilir petrolde ki bunu ben e, hani piyasadaki toparlanma eğilimine baktığımızda çok böyle bir trende oluşacak yükseliş gibi değil. Biraz daha burada bir dip çalışması, yani yetmiş altı elli yetmiş sekiz elli arasında birkaç gün daha geçirdikten sonra o yükselişin olabileceğini düşünüyorum. Ama ne olursa olsun aşağıda yetmiş altı elli, bugün için yetmiş sekiz elli, e, o toparlanmayı yapamıyorsa da aşağıda yetmiş yedi seksen altmış, hani şu, şu barın şurada oluşma ihtimali bu zirveyi geçmedikçe mümkün gibi gözüküyor. Gümüşte de e, maalesef yani onun da haftalığına gitmemiz lazım. Hatta aylığına gidelim şöyle. Neden? E, bakın burada e, şu bölgeyi konuştuk. Yani tam da otuz iki buçuk dolarlar civarında. Yani burayı geçtikten sonra gümüşün önü burada çok fazla açılıyordu. Ve öyle ya da böyle gümüş tekniğiyle ilgili değil ama olan gelişmeler önce bir otuz dolar, şimdi de yirmi altı doksan e, civarındaki desteğine kadar bizi getirdi. Şimdi biraz daha daralttığımızda, dolayısıyla burası bizim iki yüz günlük gümüş ortalamamız. Onu da hemen söylemeye çalışayım size. Yani aşağı yukarı yirmi altı seksen beş yirmi altı doksan civarı. Şimdi bu yirmi altı doksan veya yirmi yedi diyelim düz hesap. Bunun üstünde bir tutunma gümüşte yeni bir hareketin tepki hareketi olarak belki yirmi sekiz altmışlara kadar bize getirebilir. Ama olmazsa da hemen altında bana kalırsa yirmi beş yirmi altı civarları pardon yirmi altı dolarlarda tekrar bir dip çalışması olabilir. Şu an için stokastikte bir toparlanma eğilimi gözükmüyor. Ee, şuradan devam edeyim. Gram altın çok kurla ve e, efendime söyleyeyim e, kurla ilgili olduğu için dolayısıyla biraz önce yaptığımız kısa ve orta vadeli analizde aslında gram altında yukarı doğru e, şu trende yakın e, desteklerde devam edeceğini düşünerek e, aşağıda yine elli günlük iki bin beş yüz T L şurası.
E, iki bin beş yüz T L'nin çok aşağı kırılmadığı durumlarda e, aslında biz iki bin altı yüz elli T L'lerde zirve yapsak da e, buradan geçişlerin tekrar yukarı doğru olması beklenebilir. Hani o geçişlerde uzun vadede tabii üç bin T L e, bizim için çok sürpriz olmaz ama iki bin yedi yüz e, en azından e, T L bazlı ilk hedef olacaktır. Hemen endekslere bakalım. Bakın e, Almanya'yı şuradaki, daha doğrusu DAX endeksini şuradaki zirvede omuz, baş ve omuz olarak değerlendirip aşağı yukarı şuranın boyun veya şu mavi çizginin bir on sekiz bin iki yüz seksen birlerin teknik bir düzeltme seviyesi olabileceğini konuşmuştuk ve buraları kırıldıktan sonra da bakın şu çizgiye kadar ki burası iki yüz günlüğü e, aşağı yukarı işte on yedi bin beş yüz civarı gelebileceğini konuşurken demek ki buradan da bir aşırı satım olmuş. E, şimdi stokastikte bir toparlama eğilimi var. on yedi bin beş yüz üstünde bir kapanış ve kalıcılık DAX için çok önemli. Eğer bu gerçekleşmezse e, biz burada e, yeni seviyeleri, bakın şuralar mesela tam gördüğü yerde burası, tabii bu kadar hızlı geri çekilme olacağını tahmin edemediğimizden buraları çizememişiz. Tekrar on yedi binlere doğru bir geri çekilme olabilir. Dolayısıyla on yedi bin beş yüz DAX için e, kritik. Peki S and P'de nasıl durum? Ee, ona da şöyle bakalım, biraz daha genişleteyim. Artık bu trendin tabii ki bir önemi kalmadı. Ee, ama en azından burada da iki yüz günlüğün üstel olarak baktığımız iki yüz günlüğün diyelim. Ee, şu an için tam da üç dört gün önce test edilen beş bin yüzler olduğunu söyleyebiliriz. Hani bir destek e, seviyesi gibi bakacaksak da e, şu aşağılardan e, önce buraları, yani beş bin beş bin yirmi aralığı bir destek olabilir ama iki yüz günlüğün bence daha önemli olduğunu düşünüyorum. Burada da beş bin yüz doksan, beş bin iki yüz tam da şu an olduğu seviyeler, yani şu çizginin üzerinde bir kalıcılık gerekiyor. O zaman biraz daha iyimser olabiliriz. Aslında şöyle geniş açıdan baktığınızda hani çok da böyle anlamsız bir düzeltme değil ama çok kısa süreli ve keskin olduğu için piyasalarda da bir panik havası yaşandığını görüyoruz. Şimdi ben buradan penceremi, e, Zekeriya Bey günaydın, e, Mehmet Aslan günaydın. E, buradan benim pencerelerimi nasıl paylaşıyorum bir bakalım şimdi. Bunu remove yaptık. Ben buraya geldim. Nereye gidiyorum? E, gel bakalım burada mıydı bizim şey? E, ha? Şu. Tamam. Sonra tekrar diyeceğiz. Share diyeceğiz. Ya öğrenmek her yaşta güzel gerçekten.
Ve şak. İşte ya bu geçtiğimiz zaman grafik konusunda evet arkadaşlar bizim e, diyorum biz burada M H P'li çok yapıyorsunuz. Ama çok ön, yani çok önce dediğim bundan on beş gün öncedir takip ettiğimiz borsa grafiği. Ve şurada bir kanalımız vardı, yukarıda hedef fiyatlarımız vardı. Ama şu an görülen şu, e, bizim trendimiz kırıldıktan sonra en azından bundan sonra olacakları dokuz bin dört yüz, dokuz bin sekiz yüz elli niye önemli? Şurada çizdiğimiz çizgiden dolayı ve on bin aşağı yukarı şu elli gün, e, yirmi bir günlüğe bakalım, on bin iki yüz. Yani on bin iki yüz üstünde bir kapanış gelmesi lazım ki biz tekrar buradaki trende doğru bir yol alalım. on bin iki yüz, yani dün nereyi görmüşüz mesela onu da söyleyelim. on bin yüz doksan üç. Şimdi on bin iki yüzün üstünde bir kapanış olmazsa dokuz bin dört yüz on bin iki yüz arasında kalabiliriz. Panik havasında S and P'de ve D A X'ta gördüğümüz dokuz bin yüz seviyesi ki bu bizim elli günlük, yani dokuz bin yetmiş üç elli günlük seviyemiz, buraya doğru da bir geri çekilme olabilir. Şimdi onun için bugün e, dokuz bin sekiz yüz elli yukarıda on bin iki yüz oldu bir kötü senaryo, dokuz bin sekiz yüz elli altıda bir kapanış olursa dokuz bin dört yüz elli civarları hedeflenecek. Şu anda tabii ki çok kötü bir trend görüntüsü var. Yani R S I'da da Stokastik'te de, ama belki bir sevindirici diyebileceğimiz kısmen e, şuradaki hacminde bize e, çok fazla bir şey ifade etmediği, yani bizim ortalamalarımızın altında veya çok civarında yer aldığını görüyoruz. O açıdan e, biraz şey tarafına, e, teknik tarafa da böyle bakmak gerekiyor borsada. Benim burada bir e, bankacılık grafiğim vardı. E, burada üç bin e, şeye doğru, üç bin puan doğru bir geri çekilme oldu. Yani şuradan bakın sizle konuştuğumuz o zamanki trendler, e, çizdiğimiz trendler bunlar. Şimdi burada bizim e, on altı bin iki yüz ellilerden e, gelen e, ve e, geçemeyen, yani şu bölgeyi, bunu da hemen şey yapayım, ondan sonra sizle bir şey yapacağım. E, şöyle bir yapayım. Yani şu bölgeyi geçemediğimiz ve geri çekildiğimiz, artık elli günlükler falan aşağı kırılan on dört bin altı yüz seksen beşler, ama bir kırmızı çizgimiz, daha doğrusu biz mavi çizmişiz ama on üç bin yedi yüz doksan veya buna on üç bin sekiz yüz deyin. Şimdi burada bankacılıkta da on üç bin sekiz yüzün üstü bizi tekrar on dört bin yedi yüze götürür. Bugün İş Bankası'nın bilançosu belki biraz pozitif bir beklenti yaratabilir ama genel piyasa açılışı biraz daha şey, e, temkinli olacak gibi gözüküyor sabah. Şimdi bankacılıkta on üç bin sekiz yüzün üstünde kalamazsa e, dolayısıyla burada biz e, on iki bin altı yüz elliyi bankacılık tarafında takip etmemiz gerekiyor. Ama hacim düşük görüyorsunuz.
E, ve stokastikle R S I dibe vurmuş durumda. Yani aslında bir dip oluşumuna çok yakın bir e, durum söz konusu. Ama tabii ki bu fırsatı e, verecek mi e, piyasa? Onu da ayrıca göreceğiz. Bir de dolar bazlı ben de merak ettiğim için e, ona bakalım, ondan sonra kapatacağım. E, İşmen sormuşsunuz. E, bugün saat bir buçukta Dinçer Bey, e, Musa Kaya, e, Mehmet Aslan bunlar e, değerlendireceğiz. Pegasus yine sorulmuş. Bunları Dinçer Bey not alsın, değerlendirecek. Bakın dolar bazlı geldiğimiz trendin dip seviyesi. E, hadi üç yüz dolar diyelim, iki yüz doksan sekiz gibi. Burada da mavi çizgimiz iki yüz doksan dolarlar. Dolayısıyla yani birçok özellikle dolar bazlı grafikte iyi bir destek noktası gibi gözüküyor. Ha, buraları kırılırsa tabii kur hareketi de önemli. iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen beş aralığı var. Ama şu an için bu baktığımız üç grafikten, yani endeks, bankacılık ve dolar tarafında en avantajlı teknik olarak e, bize böyle gösterge niteliğinde olabilecek yer e, dolar bazlı grafik gibi duruyor. Dolayısıyla çok panik yapmaya gerek yok ama şöyle bir kendimi e, alayım ve kapatmaya doğru gideyim. Aslında böyle bir düzeltmenin bir dönemde gelmesi e, yurt dışında çok e, mantıklıydı. Bizim için Ağustos biraz kritikti bilançolar açısından ve hala kritik olmaya devam ediyor. Bir nadas dönemi diyoruz oraya. Ama baktığımızda e, o nadas döneminin de e, bir süre daha devam etmesi bekleniyor bilançolarla birlikte ve yeni beklentilerle. O açıdan gelen bilançolarla bence portföyünüzü tekrar bir değerlendirin. Hisse değişimleri yapacaksanız bunu yine kurumlardan, lisanslı kişi ve kurumlardan almanızı tavsiye ederim. Sonrasında da e, özellikle Amerikan seçimleri öncesinde bir Eylül-Kasım fiyatlamasını görürüz. E, ama bence borsada talebin devam edeceği, e, bunların olası, bakın daha önce de bir dört beş kez olmuş, ben şimdi grafiğe bakıyorum dolar bazda da yaşadığımız düzeltmelerden çok bir farkı olmadığını düşünüyorum. Ne zamana kadar? dokuz bin dört yüzler, dokuz bin beş yüzler aşağı kırılmadıkça. Ee, şimdi kendinize iyi bakın, bol kazançlar, yeni yayınlarda görüşmek üzere e, diyelim ve e, kapanış intromuzla sizlere veda edelim. Kolay gelsin.